Yine sabahın körü, göremeden önü. Aldım düldülü de vurdum yollara. Dara düşmeden düze çıkmıyor mu gönül? Bardağımda doludur ama içiyor puşt ömür.
Yandı cihan bak bestesi mahurda. Mecnunum sırra erdim uğurda. Gel de gör beni canım aşk neyledi. Taştım bendimden yar çare zuhurda.
Eksildi kafamda tahta, değil matahta yaşamak. Gülüm bir kurtulsa kuşum kafesten, karılsa deste bir daha. Sen seçtin yazıldı yazgın, olur mu dizgin o ata? Anam anlarsın balıkta kızgın, halikte üzgün yok hata.
Hiç gitmiyor ya. <laughs> Abi hayatta gitmez.
Dalavereyi bir bırak canım, biraz umut al hadi. Ne dünüm ne bugünüm kolay, iflahım yok hani. Sen koy bir plak yine bana güllümü getir.
Gaz verme gaz.
Zaten zor hayat canım, hele yalnız beter.
Geri geri çekeriz artık.
Yandı cihan bak bestesi mahurda.
Lastik yok.
Mecnunum Sırra erdim orada. Gel de gör beni canım aşk eyledi. Taştım bendimden yar çare zuhurda.
Eksildi kafamda tahta, değil matahta yaşamak. Gülüm bir kurtulsa kuşum kafesten, karılsa deste bir daha. Sen seçtin yazıldı yazgın, olur mu dizgin o ata? Anam anlarsın balıkta kızgın, halikte üzgün yok hata.
Voge 300 DS.